Petroturk TV'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Kanun teklifinin önümüzdeki hafta Meclis Genel Kurulu'na gelmesi bekleniyor. Haberin detaylarına bakacak olursak, Vergi Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na petrol ve LPG piyasalarında faaliyet gösteren veya gösterecek olan firmalardan teminat alma yetkisi veriliyor. Teminat miktarı yeni işe başlayanlarda 10 milyon TL'ye kadar, faaliyeti devam edenlerde ise 100 milyon TL'yi geçmemek üzere bir önceki hesap dönemine ait brüt satışlar toplamının %1'ine kadar olacak. Mevcut uygulamada malın tesliminden yani irsaliyenin kesiminden itibaren fatura kesimi için 7 günlük süre sunulurken kanun teklifiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın faturanın mal teslimiyle kesilebileceğine ilişkin düzenleme yapabileceği hükmü getiriliyor. Akaryakıt istasyonlarındaki ödeme kaydedici cihazlara yani yazar kasalara yetkisiz müdahalelerde bulunanlar 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılacak. Petrol ve LPG piyasalarındaki lisans türlerine ilişkin olarak lisans başvurusu, lisans tadili veya lisans süresi uzatılmasına ilişkin taleplerin yerine getirilmesi için vadesi geçmiş vergi ve SGK prim borcunun bulunmaması şart olacak. EPDK lisans sahipleri için bayilik teşkilatı oluşturma ve asgari satış miktarı sağlama şartları dahil olmak üzere teknoloji, kalite, güvenlik, hizmet ve teşebbüsün sürdürülebilirliğine ilişkin olarak teknik, ekonomik kriterler ve özel şartlar belirleyebilecek. Belirlenen kriter ve şartları sağlayamayanların lisansı sona erdirilecek. Otomasyon sistemini kurabilecek olan firmalar EPDK tarafından yetkilendirilecek. Buna göre dağıtıcı ve otomasyon firması denetim sistemini kuracak ve uygulayacak. Otomasyon denetim sisteminin kurulması ve uygulanmasına ilişkin yükümlülüklerin yerine getirilmemesinden lisans sahibi ve otomasyon firması müştereken sorumlu olacak. Otomasyon denetim sisteminden kaynaklı herhangi bir ceza uygulamasında otomasyon firmalarına, dağıtıcılara verilen cezanın onda biri uygulanacak. Dağıtıcılar herhangi bir dağıtıcının aldığı akaryakıtı başka bir dağıtıcıya satamayacaklar. Petrol Piyasası Kanunu'na karşı hile veya yalan beyan gerekçesiyle lisansı iptal olanlara yeniden lisans verilmeyecek. Lisans sahibinin tüzel kişi olması durumunda söz konusu iptale konu fiilin işlendiği tarih itibariyle %10'dan fazla paya sahip ortaklarla görevden ayrılmış olan veya halen görevde bulunan yönetim kurulu başkan ve üyelerine temsil ve ilzama yetkili olanlara lisans verilmeyecek. Kanun teklifinin otomasyon şirketleriyle ilgili maddesi ve dağıtıcıların herhangi bir dağıtıcının aldıkları akaryakıtı başka dağıtıcıya satamayacaklarına ilişkin hüküm 1 Ocak 2022'de yürürlüğe girecek. Haberin detaylarıyla karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.